Hadi başlat videoyu. Evet, videoyu başlattım. Tamamdır. Başlıyoruz Rüzgar, hazır ol. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Rüzgar'la beraber gülmeme challenge videoları çekeceğiz. Daha fazla gülmeme challenge videosu istiyorsanız videoya 10.000, 20.000, 30.000 like atın arkadaşlar. Hatta 100.000 like atın. Size güveniyorum arkadaşlar. Neyse, şimdi komik videoları izlemeye başlayalım. Ve eğer ki gülersek de birbirimize ceza vereceğiz arkadaşlar. Acaba cezamız ne olsun? Arda, bence cezamız olmasın. Sonuçta yani biz ilk defa yapıyoruz bu işi. Evet Rüzgar, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar, bugünlük ceza vermeyeceğiz kendimize. Ama bir dahaki videoda söz veriyorum ki ceza vereceğiz. Neyse, haydi başlayalım. Evet, videomuz başladı işte. Şu adama bak nasıl da zıplıyor.
Bağırma lan.
Arkadaşlar, gülmeyecektim ama bu video çok komik ya.
Yemin ediyorum gerizekalı.
Ulan bu gülme challenge mı oldu, gülmeme challenge mı belli değil.
Oh, ne güzel, etrafta hiç yaratık yok. Nah yok, al. Ah, canım sıkıldı.
Evet, yine aynı adam.
Ah, o da ne? Bedava diamond. Hemen alacağım. Ya ya ya.
Şuna baksana lan.
Al sana bedava diamond.
<laughs> Arkadaşlar, bu videolar çok komik ya. Daha fazla dayanamayacağım. Resmen bu gülmeme challenge değil, gülme challenge oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizi affedin. Neyse.